Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar. Gökyüzü bu hafta sizi zarar vermek isteyen insanların fazlasıyla etkili olacağına uyarıyor sizlere. Dikkatli olun. Fark ettiğinizde müdahale edip başarılı olmak isteyen düşmanlara zaman vermeyin. Özellikle arkadaşlık ilişkilerinizde beklenmedik tuzaklara düşüp bunun yansıması maddi ve manevi kayıplar yaşayabilirsiniz. Özellikle medya, banka ve bu tarz alanlarda çalışanlar için çok güçlü ve şanslı enerjiler söz konusu. Fakat hırslı insanlardan zarar görüp oyuna gelebilirsiniz. Kontrollü olmalı, hiçbir şeyi anlık kararlarla uygulamaya kalkışmamalısınız. Aşk hayatınızda ise yeni bir ilişki hayaliniz varsa bu hafta sürpriz bir şekilde gerçekleşebilir. Evli ve ilişkisi devam eden yaylarsa aşkın yüceldiği, birbirinizi daha iyi anladığınız, sakin bir tutumla hareket edip ilişkinizde pek çok sorunu çözümleyeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat sağlıkla ilgili konularda gökyüzü hafta boyunca eklem ağrılarının sizin için yorucu olabileceği noktasında uyarıcı. Bedeninizi esnek tutacak bir sporla ilgilenmeli, yemek yeme alışkanlıklarınızı daha sağlıklı bir hale getirmek için uzman bir diyetisyenin tavsiyesini almakta da gecikmemelisiniz.